Zafer Arapkirli. Virüs pik, demokrasi dip. Bu köşede ve her türlü yazı, çizi, söylem ortamında sürekli hatırlattığım değişmez bir kural vardır. Demokrasi camdan dışarı fırlatılıp atıldığında akıl, izan, vicdan, bilim, sağduyu ve her türlü olumlu kavramın katli de beraberinde gelir. Çünkü demokrasinin antitezi olan faşizm ve baskıcı zihniyet, insaniyetle ilgili ne varsa ayaklarının altına alır, tepinir, çiğner, ezer geçer. Ve bugün yani tüm insanlığın en büyük derdi olan koronavirüsün dünyayı kasıp kavurduğu koşullarda bunun en somut ve acımasız örneklerini hayatın her alanında görmekteyiz. Dünya ülkelerine bu gözle iyice bir bakın. Demokrasiyi önemsemeyen ve hatta boğazlamaya ant içmiş yönetimler her türlü kriz zamanında zaten ilk iş olarak eleştiriyi, sorgulamayı, itiraz etmeyi, bilgi talep etmeyi yasaklamak için harekete geçerler. Bunun nedeni de son derece basittir. Krizlerle baş edebilmenin yegane yolu bilimden şaşmamak, akıl ve bilimi kullanarak çare arayışlarıdır. Demokrasinin karşısında yer alan zihniyet ve o zihniyete angaje yönetici profili ve yönetim modeli de bilimden ölümüne nefret eder. Her türlü musibet ve belanın müsebbibi onlara göre özgür düşünceyi savunanlar, özgür yaşamdan yana olanlar, kısacası özgürlükler ve bilimdir. Bütün bu nedenleri yani yukarıda sayıp hatırlattığımız dünya gerçeğini masaya koyduğumuzda yaşadığımız bugünlerde olup bitenleri algılamak daha da kolaylaşır. Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca'nın başkanlığında toplanan bilim kurulu oturumlarının ertesinde yapılan açıklamaların ve yayımlanan verilerin sorgulanmasına tam da bu yüzden tahammül edemiyorlar. Tam da bu yüzden şeffaflık talep edenlere nefret kusuyorlar. Adeta terörist muamelesi yapıyorlar. İnsan hayatını birinci plana alıp ticari kaygıları, ekonomik kayıpları onun önüne değil sonrasına öteleyen zihniyetten öcü gibi korkuyorlar. Tam da bu yüzden bir yandan virüsü yeniyoruz, çok başarılıyız, sonuna yaklaşıyoruz, bayrama biter bu iş, kucaklaşmaya, öpüşmeye hazırlanıyoruz şeklindeki bilim dışı ve akıl dışı muhabbeti yayarken bunun neden olacağı ve maalesef şimdiden başlamış bulunan rehavetin ölümcül sonuçlarına dikkat çekenlere öfke ve kin kusuyorlar. Mesela Diyanet İşleri Başkanı'nın yaptığı son derece vahim sorumsuzluğu eleştirenlere aptalca bir din düşmanlığı yaftası yakıştırmaya çalışıyorlar. Sanki Diyanet İşleri Başkanı devletin bir maaşlı memuru, bir atanmış bürokrat, dini açıdan bile baktığınızda hata yapabilecek bir kul değil de eleştirilemez konumda ruhani bir figür gibi konumlandırılıyor.
Onun bütün bu virüs mirüs belası başımıza bu eşcinsel, travesti, lezbiyen, gay, evlilik dışı münasebet, zina suçluları yüzünden geldi şeklindeki abuk sabuk lafları dokunulmaz öğretiler gibi gösteriliyor. Tam tersine bu sözlerin olağanüstü bir sorumsuzluk ve adını açıkça koyalım artık ultra bölücülük anlamına geldiğini gizlemeye çalışıyorlar. Profesör Ali Erbaş'ı eleştirene adeta şer'an katli vaciptir diye hücum ediyorlar. Tüm gezegenin ve tüm Türkiye'nin can derdine ve elli bir gün geçmesine rağmen bir türlü dağıtamadıkları maske derdine düştüğü bugünlerde Cumhurbaşkanlığı mahiyetinde görevli bir memurun Boğaziçi öngörünüm bölgesinde şaibeli ve sorgulanmaya muhtaç koşullarda arsa kapatması olayının üzerine giden Cumhuriyet Gazetesi muhabirleri Hazal Ocak ve Vedat Arık'la yazı işleri müdürleri Olcay Büyüktaş'la İpek Özbey'i, C H P İl Başkanı Doktor Canan Kaftancıoğlu'nu karakola çektirmeleri tam da bu yüzdendir. Yine ekonomideki çözüm arayışları ve bankacılık sistemine ilişkin masum bir sorgulama yapan Fox Haber'in sunucusu Fatih Portakal'ı mahkemeye verip mahkum ettirmeye çalışmalarının arkasında da bu anlayış yatmaktadır. Hukuksuz, usulsüz yere tutuklu bulunan altı gazeteci ve yazarı inadına sırf köklenmiş ve kirpas içindeki bir nefretin ürünü olarak sağlıksız cezaevi koşullarında korona riskine maruz bırakan kafa tam da bu kafadır. Özetle, koronavirüs pandemisinin hiç de inandırıcı olmayan bir şekilde pik, tepe, zirve yaptığını ilan ederken demokrasinin dip yaptığı tescil edilmektedir. Bağıra bağıra, bağırta bağırta. Zafer Arapkirli.